Teşekkür ederim Sayın Yeneroğlu. Şimdi söz sırası Saadet Partisi adına Konya Milletvekili Sayın Abdulkadir Karaduman'a aittir. Buyurun Sayın Karaduman.
Sayın Başkan, değerli milletvekilleri, kıymetli misafirler, hepinizi saygı ve muhabbetle selamlıyorum. Bugün yirmi üç Nisan iki bin yirmi, Gazi Meclisimizin Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin açılışının yüzüncü yıl dönümü. Bu vesileyle ülkemizin ve milletimizin yirmi üç Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı'nı Saadet Partisi adına tebrik ediyorum. Değerli milletvekilleri, millet egemenliği ırk, din ve dil ayrımı yapmadan bütün vatandaşlarımızın doğuştan gelen en temel hakları olan emekten, karşılıklı rızadan doğan ve adalet gereği olan temel hak ve özgürlüklerin teminat altına alınmasıdır. Gazi Meclis'in kuruluşunun yüzüncü yıl dönümünü idrak ettiğimiz bu günlerde millet egemenliğinin aynı zamanda belirli bir zümrenin, belirli bir sınıfın, belirli ideolojilere mensup olanların çıkarlarını gözetmek olmadığını da buradan hatırlatmak istiyorum. Dolayısıyla millet egemenliğini idrak etmek, gücü, çoğunluğu, imtiyaz ve menfaati bir hak sebebi olarak görmek değil, hakkı ve adaleti herkes için ve her koşulda üstün tutmayı gerektirir. Söz konusu egemenlik, bir grubun diğerine tahakkümü, bir siyasi partinin diğer siyasi partilere tahakkümü ya da elli birin kırk dokuza tahakkümü olmasa gerektir. Kaldı ki egemenlik birin doksan dokuza tahakkümü asla değildir. Bir cuma namazından sonra dualarla onların işleri şura iledir kaidesine bağlı kalınarak açılan Gazi Meclisimiz milli egemenlik anlayışının neye tekabül ettiğini açıkça ortaya koymaktadır.
Tam da burada ifade etmek isterim ki milli egemenlik, millet iradesinin yönetimde bütünüyle söz sahibi olmasını gerektirir. Bu açıdan milli iradenin önünde bir engel olarak duran, bir engel teşkil eden yüzde onluk seçim barajını kaldırmak, yüzüncü yılında Gazi Meclisimizin öncelikli vazifesi olmalıdır. Değerli Hazirun, bugün aynı zamanda millet egemenliğinin çocuklarımıza armağan edildiği bir gündür. Dolayısıyla bütün çocuklarımızın yirmi üç Nisan bayramını da tebrik ediyorum. Çocuklarımız medyada, siyasette, eğitim ve sosyal çevrede şiddetten ve kötülüklerden arındırılmış bir ortamda yaşamayı ziyadesiyle hak etmektedir. Büyükleri olarak bizlerin vazifesi çocuklarımıza geleceğe umutla bakacakları bir ülkeyi armağan etmektir. Çocuklarımıza cezaevlerinde büyümek zorunda kalmayacakları ve büyüdüklerinde de fikirlerini özgürce ifade edebilecekleri bir ortamı hazırlamak mecburiyetindeyiz. Eğitimiyle, ekonomisiyle, hukuk sistemiyle örnek olacak ve çocuklarımızın başka bir ülkenin vatandaşı olma hayalini kurmak zorunda kalmayacağı bir Türkiye'yi miras bırakmak mecburiyetindeyiz. Çocuklarımıza yine şairin ifadesiyle göğü mavi, dalı yeşil, tarlası sarı, kuşların ve çiçeklerin diyarı olan bir memleketi mutlaka armağan etmek mecburiyetindeyiz. Sözlerime son verirken yine aynı zamanda bugün itibariyle başlayacak olan Ramazan ayının ülkemize ve bütün İslam coğrafyasına hayırlar getirmesini temenni ediyorum. Hepinize teşekkür ediyorum.